Şimdi Kocaeli'ne gideceğiz. Sıfır atık seferberliği kapsamında Kocaeli'nde de bir sıfır atık tema parkı kuruldu. Ayrıntıları alacağız. Arkadaşımız Halit Yılmaz bizleri bekliyor. Halit, Türkiye'de sanayinin kalbi, en önemli şehirlerimizden birisi Kocaeli ve oradaki süreç yönetimi çok daha tabii ki kıymetli. Neler aktarabilirsin Kocaeli'ne dair bizlere?
Cengizhan, aslında atık yok, kullanılabilir malzeme var e, mottosu daha yerli yerinde bir motto. Çünkü artık ham maddeler e, madenden alınmak yerine o atıklardan elde edilebiliyor birçok alanda. Bunu yaptığımız haberlerde görmüştük. Biz Kocaeli'nin Başiskele ilçesi Yeşilkent mahallesindeyiz ve sıfır atık projesi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan himayesinde gerçekleştiriliyor. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı bu konuda çok duyarlı ve çok hassas. İşte tam bu noktada burası yedi dönüm üzerine kurulu bir park. Parkın dört dönümü yeşil alan ve geri kalan üç dönümü ise tamamen sıfır atıklardan elde edilmiş, işlenmiş ürünler mevcut. Hemen belirtelim. Burada Başiskele Belediyesi akademik bir çalışma yürütüyor ve bu akademik çalışmayla birlikte sıfır atık tema parkı oluşturdu. Bu tema parkı hem farkındalık oluşturmak hem de öğrencilere burayı bir eğitim alanı kullanmak. Otomobil lastiklerinden kullanılmayan şişelere, plastik atıklardan karolara ve inşaat yıkıntılarından seramik ürünlere kadar birçok ürünün
Ediyor ve akademik bir çalışma yapıldı. Bu çalışma neticesinde kullanılmayan, atık haline gelmiş olan ürünler burada geri dönüştürülüp dikkatli bir şekilde işlendi ve bu parkta zaman zaman öğrenciler gelip artık atık konusunda bir atık değil, o atığın kullanılabilir bir malzeme olduğunu göstermek üzere park ayarlandı ve Yeşilkent Mahallesi'nde arzu edenlerin kolayca ulaşabileceği bir yer. Zaman zaman okullardan öğrenciler, zaman zaman da üniversiteden öğrenciler gelip bu parkta atık üzerine hem eğitim alabilecekler hem de parkta gördüklerini bir başka yerde uygulayabilecekler diyelim ve sözü sana bırakalım.
Evet, e, Halit Yılmaz Kocaeli'den gelişmeleri bizlere aktardı.